Evet arkadaşlar, dikten dik inerse aklımıza ne gelecekti? Bir öklit gelecekti değil mi? 8'in karesi bu çarpı tamamı diyorduk değil mi? 8'in karesi 64 yapar. Acaba kaç çarpı kaç desek tutar? 4 çarpı 16 ne yapar? 4 kere 16, 16, 32, 64 yapar arkadaşlar. Evet. Buradaki arkadaşlar 120'nin bütünler açısı 60. Burası da 30 gelir mi? Evet. 30, 60, 90 üçgeninden burada 60'ın karşısında 4 varsa 30'un karşısında ne olur arkadaşlar? 4 bölü kök 3 olur değil mi? 30'un karşısı 4 bölü kök 3 ise 90'ın karşısını bulabilmek için 2 ile çarpıyorduk. 2 çarpı 4 bölü kök 3. O zaman 2 kere 4 8 bölü kök 3. Şıklara bakıyoruz. Yok. O zaman eşleniyle çarparsak arkadaşlar 8 kök 3 bölü 3 olur. Evet. Bize arkadaşlar EF uzunluğuna bir A dediğim zaman EF uzunluğuna A dediğim zaman DE uzunluğu 3A olacakmış. DE 3A olacakmış. Dikten dik inerse aklımıza ne geliyordu arkadaşlar? Yine Öklit geliyordu. H kare eşittir 3A çarpı A. Buradan H kare eşittir 3A kare. İki tarafın kare kökünü aldığım zaman H dediğimiz yer A kök 3 oldu. Yani kök 3A oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar H'ı ne bulduk? A kök 3 bulduk. Pisagor yaptığım zaman A, A kök 3 burası 2A geldi mi? Evet. Demek ki burada tanıdık bir üçgen var. Ne olabilir açılarımız? 30, 60, 90 üçgeni olabilir mi? 30'un karşısında A varsa 60'ın karşısında A kök 3, 90'ın karşısında ne oldu? 2A. Evet, üçgenin iç açıları toplamı 180'den 90, 30. Buradaki alfamıza ne kaldı arkadaşlar? 60 derece kalmış oldu. Evet, iki dik üçgenin hipotenüsleri aynıysa arkadaşlar buna çap diyorduk değil mi? İki tane Pisagor yapmamız gerekiyor. X kare artı 11'in karesi hipotenüsün karesine eşit. Kök 41'in karesini alırsak 41 arkadaşlar. 12'nin karesi de ne yapar? 144. Topladığımız zaman ne yapıyor? 144 ile 41'i toplayalım. 185 yapar. 11'in karesi 121. Diğer tarafa atarsam eksi olarak geçer. 5'ten 1 çıktı 4. 8'den 2 çıkarsa 6 kaldı. 64 kaldı arkadaşlar. X kare 64 ise x'imiz ne olur buradan? 8 gelir.
Evet arkadaşlar, güzel bir açı, güzel bir uzunluk görünce ne yapıyorduk? Artık bir dik atıyorduk. Şuradan bir dik attığım zaman 30 60 90 üçgeni buldum. Yan tarafta da 45 45 90 üçgeni buldum. 90'ın karşısında 6 kök 3 varsa 30'un karşısında 6 olur. 60'ın karşısında da ne olur arkadaşlar? Pardon, 90'ın karşısında 6 tane kök 3 varsa 30'un karşısında yarısı yani 3 kök 3 olur. 60'ın karşısında da kök 3 katı yani 3 kök 3'ü kök 3 ile çarptığım zaman kök 3 çarpı kök 3 3 yapar. 3 kere 3 de 9 yapar arkadaşlar. Evet, burada da 45 45 90 üçgeni olduğu için 9 9 90'ın karşısı ne olur arkadaşlar? 9 kök 2 olur. Evet arkadaşlar, üçgenin açıları toplamı 180'de 105 45'te 150. O zaman bu açımıza ne kalıyor? 30 derece kalıyor. Şimdi güzel bir açı, güzel bir uzunluk görünce bir dik atabilir miydik? Evet, buradan 90 45 45 90 üçgeni yaptım. Buradan da bir tane 30 60 90 üçgeni yaptım. Evet, 8 kök 2 ise arkadaşlar dik kenarları bulabilmek için ne diyorduk? 8 8 diyorduk. 30'un karşısında 8 varsa 90'ın karşısı 2 katı ne olacaktı? 16 olacaktı. 30 60 90 üçgeninde arkadaşlar 30'un karşısında 8 varsa 90'ın karşısında 2 katıydı. 8 çarpı 2'den 16 bulduk. Evet arkadaşlar, en büyük ABC üçgenine bakalım. 3 4 5'in katı. 6 kere 3 ne yapar? 18. 6 kere 5 ne yapar? 30. Burası da 6 kere 4 ne yapacak? 6 kere 4 24 yaptı. Evet, küçük ABD üçgenine bakalım arkadaşlar. Rexona 7 24 diyorduk. 7 24. Hipotenüsümüz ne olacak o zaman? 25 olacak.